أحد.
Yeşilçam'ın efsane isimlerinden Fatma Girik, ölümünün ikinci yılında mezarı başında sevenleri tarafından anıldı. Türk sinemasının önemli sanatçısı Fatma Girik, Covid on dokuza bağlı viral pnömoni tedavisi görürken gelişen çoklu organ yetmezliği sonucu yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybetmişti. Girik, ölümünün ikinci yıl dönümünde Torba Mezarlığı'nda mezarı başında anıldı. Düzenlenen anma törenine Bodrum Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu, Torba Geliştirme Derneği Başkanı Tamer Yöntem ve sevenleri katıldı. Girik için dualar edilirken anma töreni sonrası Bodrum Belediyesi tarafından lokum ve içecek ikramında bulunuldu. Anma töreninde konuşan Bodrum Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu şunları dile getirdi.
Çok değerli, çok kıymetli, kendi de hemşiremiz olan Fatma Girik'in ikinci yıl, yıl dönümünü, ölüm yıl dönümünü anıyoruz. Geçen sene annesini de kaybettik. Çok değerli sanatçımız Memduh Ün ve Akrep Nalan da komşusu burada. E, saygıyla, sevgiyle bugün kendilerini ziyaret edip bir dualarını yapalım dedik. Allah kabul etsin. Mekanları cennet olsun.
Torba Geliştirme Derneği Başkanı Tamer Yöntem ise şöyle konuştu.
Komşumuz değerli sanat insanı Fatma Girik'in vefatına çok tabii acıydı bizler için. Rahmet diliyorum, saygıyla anıyorum.
Öte yandan anma töreninde Torba Mezarlığı'nda yatan Memduh Ün, Akrep Nalan'la diğer ebediyete intikal edenler de dualarla anıldı.